Manşet uygulamamızda son yapacağımız kodlarla ilgili güncelleme yapmak. Şimdi bizim buradaki sistemi çalıştıran kodlarımız jQuery'nin yeni kütüphanesiyle çalışmamıştı. jQuery UI kütüphanesiyle hatırlarsanız çalışmamıştı. Tekrardan buradan ben yeni custom UI'yi seçersem en sonki halini gördüğünüz gibi acayip bir görüntü oluyor. İşte burada eski kodlar yerine yeni bir kod üretiyoruz. Yeni kodlarla buradaki sistem çalışıyor. Featured div'ini seçiyoruz. Div'deki tab fonksiyonunda opacity toggle diyoruz. Burada jQuery ile ilgili belli değerler veriyoruz. Rotate olmasını sağlıyoruz. Buradaki dönme işlemini sağlıyoruz ve gördüğünüz gibi yeni kodlarla da jQuery UI'ın en son kütüphanesini kullanabiliyoruz. Buradaki kod kısmı. Bunun dışında buradan gelirsek buradaki çarpı işaretlerini kaldıralım. Üzerine geldiğimiz zaman durmasını sağlamak için de buradaki kodları kullanacağız. Evet, şu kısımları atıyorum. Şu kısmı da kullandık zaten. Buradaki aradaki kodları kesiyorum. Kesip buraya yapıştırıyorum. Şimdi üzerine geliyoruz. Burada dönme işlemi devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi ise üzerine geldiğimiz zaman ya da burada olması lazım. Üzerine geldiğimiz zaman dönmemesi lazım. Bekliyorum. Gördüğünüz gibi üzerine geldiğimiz zaman, üzerinde beklediğimiz zaman artık kodlar dönmüyor. Bekliyor bu şekilde. Stop etti. Buradaki kodu kaldırırsam ve tekrardan denersem üzerine geliyorum mesela buranın ve bekliyorum. Gördüğünüz gibi kısa bir süre sonra bir başka slayda geçiyor. Bu şekilde de üzerine geldiğimiz zaman durmasını sağlıyoruz. Bu kodları da buradan kullanabilirsiniz. Evet, jQuery ile slideshow'umuzu tamamlamış olduk.